Herkese merhaba.
Kesiyorum ve kayışları alıyorum.
Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz.
Biliyor gerçekten Yeni başarımı almak için etrafta gezerken geyik ve tüm koyun varyasyonlarını aramaya başladım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Bir like atıp abone olursanız sevinirim. Evet Batı, arkadaşın adını söyle bakayım.
on altı kart sonra oyunu kazandım ve bu başarımı da aldım.
Yusuf.
Oyun görevini bitirdikten sonra ve ona bir tane balık verdiğimde hemen evcilleşti.
Yusuf ile Berat'a buradan selamım var. Haberiniz olsun.
Bu sayede bir başarım daha elde ettik. Listeyi kontrol ederken gözüme bir başarım çarptı. iki dakika boyunca suyun altında kalmak. Hemen suyun içinde magma küpü buldum ve shift'e basarak bekledim.
Ve artık bir ve artık videolar daha sık gelmeye başlayacak arkadaşlar.
Ve iki dakikanın sonunda görevi tamamladım.
Daha sık gelmeye başlayınca hep birlikte izleyebilirsiniz.
Çok kolaydı. Yakınlarda bambu ormanı vardı. Bambuları topladım. Bambuları çiftleştirince başka bir başarım daha aldım.
Arkadaşlar bu evet birazcık e, ben geç kaldım.
Yağmacı kayıkları buldum ve tutabilmek için iksir almamız gerekiyor.
Ama hem yazılı haftamda hem de birazcık yoğundum. Onlara ama artık her şeyi yapabiliriz.
Bu ne oğlum? Bir sürü arbalet çıktı.
Bir sürü video çekeceğim.
Hatta canlarını fullledim. Ama hala bayraklı yağmacıyı bulamadım.
Hatta Super Avengers'tan da çek, video çekeceğim.
Aha burada zırh gördüm. Kestiğimde uğursuz şişe geldi. Sandığın içinde de pek bir şey yok açıkçası.
Şimdi dur. Hop hemen bir tahta balta.
Yine baskın başlatıp iki tane daha başarım alacağım.
Top. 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 Arkadaşlar bu arada oyuna mızrak eklendi. Eklenmiş. Hop. Hop. İkili. Arkadaşlar artık videolar daha sık gelecek ve daha iyi olacak. Her hafta her hafta sonu bir video. Gün içinde arkadaşlar gün içinde bir video, hafta sonu iki video gelecek.
Ve dokuz gün tatil oldu. Arkadaşlar dokuz tatil olduğu için dokuz tatil.
Haberiniz olsun. Ama bugün dokuz gün tatil olduğu için her gün iki video gele gelecek arkadaşlar. Her gün iki tane video izleyeceğiniz.
Böyle.
Alacağız. Evet, köye geldim ve kötü kehanet iksirini içtiğimde otuz saniye içinde dönüşüm başlayacak.
Ya izleyenler izler. Toprak da lazımdı.
Yani şu anda setim var, elmas kılıcım da bulunuyor.
Topraklarla ne yapacağınız derseniz önemli.
Umarım ölmem. Aha direkt önümde doğdular.
Abi ben giremiyorum.
Hemen ilk baskını yok ediyorum ve başarımı aldık.
Birlikte oynayacaktık da.
Şimdi yenileri geliyor, dikkatli olmalıyım.
Oo.
Ve suyun içinde ne yapıyorsunuz oğlum?
Kayıtlı mı diyorsun?
Aha yıkıcıyla gelmişler. Başarım için yıkıcıyı da kesmemiz gerekiyor.
Abi sen hangi
Ama canı bayağı az.
Oo burada bir
Daha fazla dikkatli de
sürümdesin?
se
olmalıyım. Buradan da gelebiliyormuş. Ay içerideyim, hiçbir şey yapamazsın buradan.
senin hangisi?
Benim seninkisi,
Ben bende deve yok, bende deve yok.
Seni kestim.
seninkisi iki az.
Bu sayede yeni bir başarım daha aldım.
İki tane az. O yüzden giremiyorum.
Ayrıca köy kahraman da oldu. Köylerde çok fazla kedi var. O yüzden okyanustan balık toplamaya gittim ve balıktan bir tane üçlü mızrak geldi. Ama canı çok az. Yine de üçlü mızrağı girdap büyüsü bastığımızda yeni bir başarım daha alacağız.
Ben bir salak.
Tüm kedileri evcilleştirdikten sonra bu görevi de hallettim ve balıkları keserken bayağı bir kemik topladım.
Bir dakika lan, ben de kurtarayım.
Bunlarla kurtları evcilleştiriyorum ve oyunun başında yapamadığım başarımı hallettim. Evcil kedimizi uyursak bize hediye getirebiliyor. O yüzden bir sürü kedim varken bu başarımı da yapıyorum. Hadi. Hediye verdi işte bu. Gezerken hem soğuk meşe biyomunu hem de karlı biyomu buldum.
Gel buraya.
Karlı biyomda bir tane keçi buldum ve yavru keçi ne kadar tatlı gözüküyor. Şimdi seni tekneye oturtmam gerekiyor.
Lan.
Bu sayede keçileri kaçırabiliyoruz. Kelime oyunu yapmıyorum, başarının adı bu. Şimdi soğuk meşe biyomunda birazcık işimiz var. Öncelikle buradan birkaç tane odun topluyorum. Başarımı tamamlayabilmek için gıcırdayan kalbine ihtiyacımız var. O yüzden akşam olmasını bekleyeceğim. Evet, sonunda akşam oldu ve gıcırdayanların doğma vakti geldi. Tabii oldukça dikkatli olmalıyım. Burada ölmek istemiyorum. Burası gerçekten ürpertici duruyor bu arada.
Evet arkadaşlar. Hop hop hop.
Ağaçları kırarken gıcırdayanlar ortaya çıktı. Ona vurduğumda ağaçla bağlantılı olduğu kalbi gösterdi.
Hop.
Onu kırdıktan sonra reçineleri toplayıp bu odunları yerleştirdiğimde yeni başarımı aldım.
Bir gezin, gezinelim bakalım.
Ama ben görevi yaparken Minecraft'ın sunucuları çöktü ve skinim gözükmüyor. Sıradaki başarım ölümsüzlük totemini elde etmek. Yani uyandırıcıyı kesmek. Minecraft'ın Bedrock sürümünü tek sevme sebebim çok uzakları görebilmek. Belki ormanlık konaktan ölmeme totemi ve başarım alabiliriz. Ne olur ne olmaz buraya spawn point alıyorum. Sen de burada bekle, tamam mı?
Aa.
Çünkü içerisi tehlikeli ama buradan rahatça kesebiliyorum.
Evet.
Aa, gel bakalım buraya, seni kesmemiz gerekiyor. Hem başarım alacağız hem de ölmeme totemini. Ee, ama bayağı kolay oldu.
Evet arkadaşlar.
Bu arada saksı üretme görevi vardı. Bunu envanterime alsam umarım işe yarar.
Devam edelim.
Kütüphaneyi buldum ve büyü basmamız için kitaplıklara ihtiyacımız var. O yüzden...
Bu sunucuda bayağı kasılacağız.
Bu arada saksı başarımı sayılmamış olsa da kitaplık ürettiğim için
Hatta birkaç arkadaşımız bile gelebilir.
Aa, ben gelemiyorum çünkü benimkisi ileri sürüm, seninkisi azıcık geri.
başarım kazandım. Ardından biraz da ölümsüzlük totemi topladım. Oo, Rune böyle zümrüt farmı yapmış
İki geri sürüm var.
Ya Batı sen her saniye güncelliyorsun ama.
ya. Evet, geri geldim. üç tane ölümsüzlük totemimiz ve elli iki tane kitaplığımız var.
Şimdi güncelleniyor. Evet, güncelleniyor.
Ha, bu arada tüccar köylü gelmiş. Abi kayışlar bana lazım olacak, o yüzden lamanı kesiyorum. Üzgünüm. Kayışları topluyorum çünkü birazdan lama konvoyu yapacağız. Bu arada karşıda tekrardan bambuları gördüm.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bambuları toplamadan önce de kovaya bir tane balık almamız gerekiyor.
Spiderman gibi ağaçların üzerinden atlarken düştüm.
Bu çok kolay bir görev. Neden yapmamışım bilmiyorum. Gel bakalım buraya.
Yaşasın düştük.
Sıradaki başarım için iskele ile nişan sınırına ulaşmamız gerekiyor. O yüzden bambu topluyorum. Bunlarla da otuz altı tane iskele yaptım. Başarımı yapabilmek için üç yüz yirminci katmana kadar çıkmamız gerekiyor. Ve daha fazla iskele için ipe ihtiyacım var.
Evet.
O yüzden madene giderek eğer ipte buldum.
Arkadaşlar bugün e, yapacağımız bayağı şey var.
Burada çok fazla örümcek ağı topladım, iskele üretiyorum ve bence bu kadarı fazlasıyla yeter.
Bu arada bu part part ayrılacak bir şey olacak. Yani her part yeni bir şey olacak.
Bu arada hazır kızıltaşı görmüşken dağıtıcıyı da üretiyorum. Bu sayede bir başarım, bileme taşından büyü çıkardığım için bir tane daha başarım aldım. Saatlerdir oynuyorum ve Minecraft'ın serverları hala daha çökük. Yani Steve olmaya devam edeceğim. Bu arada hazır buraya kadar gelmişken rayları da toplamam gerekiyor. Çünkü ileride birkaç tane görev için kullanacağız. Madendeki işlerim bittikten sonra yüksek bir tepe aradım. Vardığımda iskeleleri yerleştirdim ve bir başarım daha aldık. O kadar fazla iskele var ki ucu bile gözükmüyor. Hangi başarımı yapsam diye düşünürken lamaları gördüm ve onları kayışla bağladım.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz buralara vardı.
Şansıma tüccar köylü de geldi. Bir lamayı kestim, diğerini de bağladım. Ardından hepsini birbirine bağlamaya çalıştım ve sonunda başarımı aldım. Hatırlarsanız saksı başarım vardı. O yüzden buradan birkaç tane kil topluyorum ve saksıyı üretiyorum. Bu sayede başarımı kaptım. Bu arada Yunus balığına balık verdiğimizde bize Hazineyi götürmesin diye verdiğim bir başarım vardı. Al bakalım gidiyor ama ben hazineyi suyun içinde nereden bulacağım? Ha, başarım geldi. Yani aslında bu işime gelir. Bu arada hala da Nether'a gitmedim. Çünkü dünyadaki başarımlar bitmedi ve portal neredeyse tamamlanmış. Neyse hemen sandığa bakıyorum ve büyülü altın elma çıktı. Zaten bir tane daha büyülü altın elmamız vardı. Bunu da yiyorum ve başarımı aldım. Sıradaki başarım için ölümsüzlük totemini kullanmamız gerekiyor. Bunu da kullanıyorum ve yeni bir başarım daha aldık. Sıradaki başarımda zombi köylüyü iyileştirmemiz gerekiyor. Altın elmamız var ama zayıflık iksirim yok. Bunun için iglo bulmak en mantıklısı. Lütfen bodrum katı olsun, lütfen bodrum katı olsun. İşte bu. Küçük ihtimalde olsa burayı bulabildim.
Güzel.
Merhaba zombi köylü.
Iron var.
Buradan altın elmamızı alıyoruz.
Kazma var.
İksir standından zayıflık iksirini aldıktan sonra zombi köylüyü iyileştiriyoruz.
Abi at, at zırhı artık bakırı da gelmiş.
Tabii bu yaklaşık dört dakika falan sürüyor.
Evet.
Hiç görmedim.
Biraz beklememin ardından köylü iyileşiyor ve başarımı alıyorum. Sıradaki başarım için köylüye zombi vurduktan sonra zili çalmamız gerekiyor. O yüzden de köye geldim. Lan o bu nasıl demirci? Adamlar yarım bina yapmış ve sandığın içinde üç tane elmas var. Aha, burada köylü var. Aynen aynen aynen. Zili çaldım ve başarım da geldi. Allah ne diyeyim, zorlamadı bile. Sıradaki başarım için üç gün boyunca sadece deniz yosunuyla beslenmemiz gerekiyor. O yüzden okyanustan yosunları topladım ve fırına attım. Yosunlar pişerken elimdeki eşyalarla da büyü masası üretince yeni bir başarım daha aldım. Fırında yakıt olarak lav kovasını, çakmak kovası ve buranı kullandım ve üç tane daha başarım aldım. Sonra su yosunlarını üç gün boyunca besledim. Beklerken yiyorum, akşam oldukça da uyuyorum. üç gün boyunca deniz yosunu yediğim için başarımı aldım ve Minecraft skinime geri döndüm. Deniz biyomuna ve bu görev için gezdim. Ve beklemediğim bir anda başarımı kaptım. Aha, sonunda geldi. Ayrıca denize gezerken okyanus harabelerine baktım ve de taştan birkaç tane slime kestim. Sıcak okyanuslarda deniz hıyarları topladım ve dördünü aynı bloğa koyunca başarımı aldım. Sıradaki başarımda dört deri zırhı farklı renklere boyamamız gerekiyor. Öncelikle kazan ürettim, suyu farklı renk yaptım, sonra tüm deri zırhları boyadım ve başarımı kaptım.
Ay ya.
Sırada hedef bloğu başarım var ve bu aşırı kolay. Yapmam gereken hedefi tam on ikiden vurmak ve hedefimden yapabiliyorum.
Güzel bir biyom bulsam gideceğim.
Toplamda köylülerle ticaret için pek işime yaramıyor.
Güzel bir biyom bulduktan sonra arkadaşlar bence bırakalım. Yoksa ben kafayı yiyeceğim.
Biraz eşya alıyorum.
Evet arkadaşlar bir biyom buldum.
Az önce tüm şansımı kullandım sanırım, süre bitmek üzere ve hala da elmas bulamıyorum.
Bu arada böyle bir eşyalar topladım biyomla bulurken.
Evet, hoşça kal bir daha görmeyeceğim dünya.
Keşke gelebilsem. Her saniye güncelliyorum.
Bu sefer daha normal bir yerde başladık. Ve hazır yukarıdayken artık setimi
Ama abi köye gitmeden önce güncelle.
Lan yeter.
yapabilirim. Bence çok hızlı elmas set olduk. Şimdi Nether'a gitmemiz gerekiyor ama işler o kadar kolay değil. Çünkü portal yapıp Nether'a gideceğiz ama beş dakika sonra dünya resetlenecek. Yani bizim çok fazla obsidyene ihtiyacımız var. Ve burada da lava pit var. Süremiz ne kadar az olsa da toplayabildiğim kadar obsidyen toplayacağım. Hadi süre bitmeden bunu da almam gerekiyor ve işte bu. Toplamda yirmi beş tane obsidyenimiz oldu. Ve yeni dünyamızda da okyanusun tam ortasındayız. Daha fazla obsidyene ihtiyacımız var. O yüzden lava pit aramamız gerekiyor.
Evet, üçüncü dünyamızda karlı biyom. Aynen abi, burada kesin lava pit buluruz zaten. Ha? Bu oyun gerçekten benimle dalga geçiyor. Neyse, toplayabildiğim kadar obsidyen topluyorum ve bence artık Nether'a gidebiliriz. Ya hızlıca portal yapacaktım, blokların içine attı beni. Karlı biyomda boş boş gezerken tekrardan lava pit'e rastladım. Az önce çıkmaz diye dalga geçiyordum. Minecraft gerçekten çok garip bir oyun. Hadi dört saniye şunu alayım, başka bir şey istemiyorum ve aldım.
Aa, dur şurası güzelmiş. Buraya ev yapalım.
Hadi lütfen düzgün bir yer olsun. Sen ciddi misin ya? Biraz zaman kaybetmiş olsak da Nether portalını yapıyorum ve Nether'a geldik. Kızıl Orman'dayım ve dört dakikamız var.
Otelin bir geçeyim.
Şansıma karşıda Fortress var. Ama ben oraya gidene kadar zaten farklı bir dünyaya gideceğiz. Ve bloklar da boşa gidecek. Aha, karşıda mavi orman var ama süre bayağı bir azaldı. En azından bir tane Enderman kesmek istiyorum ve burada bir tane bile Enderman yok. Videonun başında çok şanslı olsam da şu andan itibaren oyun çok zorlaşacak. Evet, yeni dünyaya geldim ve kara parçasının üzerindeyim sonunda.
Evet, devam ediyoruz.
Hemen portalı yaptım ve Nether'a geçtim. De ben neredeyim şu anda? Bize acilinden bir fortress gerekiyor. Ama bilin bakalım etrafta hangi yapı yok. Aha, cidden Fortress'ı buldum. Şimdi birkaç tane blaze kesmemiz gerekiyor sadece. Abi sen bir git ya. Zaten süremiz falan kalmadı. Aha, spawner'ı buldum ama kalkan takmayı unutmuşum ve yanıyorum. Tamam, kalkanı taktım ama neden tüm moblar üzerime geliyor? Tabii onları keserken süre bayağı bir azaldı ve sonunda blaze'i kesince çubuğunu alabildim. Hadi birazcık hızlı olabilir misin? Bir dakika kaldı, ben başka dünyaya gideceğim de. Aha, iki tane geldi ve diğerini de kesince iki tane blaze çubuğum oldu. Hadi yirmi saniye, en azından bir tane daha çıksın. Harbiden bir tane çıktı. Çubuklar için teşekkürler ve bu dünya sonsuza kadar yok oldu. Evet, kara parçasının üzerindeyim. Hemen portalı yapıyorum ve Nether'a geçiyorum. Ama doğduğum yer yine çok kötü. Buradan çıkabilmek için çok fazla Nether taşı kırdım ve sonunda dışarıdayım. Ama üç dakikamız kaldı ve etrafta herhangi bir yapı göremiyorum. Obsidyen sayımız bayağı bir azalmaya başladı.
Of of arkadaşlar, ne yapacağız? Biz altmış dört tane mi olmuş?
Ne yapacağız bilmiyorum ve karşıda mavi orman var.
O iyi, tamam.
Hocam lütfen şuraya hızlıca oturun ve ilk Ender incimizi aldık. Ancak diğerlerini kesince herhangi bir Ender incisi alamıyorum.
Güzel bir ev yapıp hemen geleceğim arkadaşlar.
Bir tane Ender incisiyle yeni bir dünyaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, evin birazını yaptım. Bütün odunlarım bitti ama bakın ev böyle. Daha ikinci katını yapacağım ve bir sürü şey yapacağım. Bu evi çok geliştireceğim. Şimdilik yorumlarınızı bekliyorum. Like atıp abone olmayın. İkinci partı, ikinci part yarın gelebilir, haberiniz olsun. Görüşürüz. Bye bye. Bugün süper bir videosu da gelecek. Görüşürüz.